Ben köyümde süper kahraman istemiyorum.
Neden istemiyorsun huysuz?
Çünkü süper kahramanları sevmem. Buradan git Tepegöz. Burada sana yer yok.
Hayır, gitmeyeceğim huysuz. Ben bu köyde kalıp bu köylüleri korumaya devam edeceğim.
Öyle mi? Eğer bu köyden gitmezsen bu köyü yıkarım. Bütün herkesi öldürürüm. O yüzden buradan git Süper Tepegöz.
Kimseyi öldürmene izin vermeyeceğim huysuz.
O zaman ikimiz de savaşacağız. Savaşı kazanan kişi köyde kalır. Kaybeden köyden gider. Kabul ediyor musun?
Evet, ediyorum huysuz. Seni yeneceğim ve köyden götüreceğim.
Huysuz ve Süper Tepegöz kapışmak için arenaya geldiler.
Senin canını okuyacağım huysuz.
Kim kimin canını okuyor göreceğiz bakalım Tepegöz Efendi. Bakalım süper olduğun kadar da burada da süper misin? Benim orduma karşı koyamayacaksın.
Seni köyden kovarken o kadar keyif alacağım ki huysuz. Göreceksin.
Kimin ordusu daha da güçlüymüş göreceğiz Tepegöz. Ama sakın sonra ağlama.
İki tarafta birazdan ordularını çağıracak ve kapışmayı kazanan kişi ödül sandığının sahibi olacak. O zaman sizler de eğer bu kapışmaya hazırsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman kapışma başlasın.
Kardeşim kardeşim uyanman gerekiyor.
Ne oldu kardeşim yani uyandırıyorsun beni, saat daha kaç?
Kardeşim boş ver saati falan. Acil uyanman gerekiyor. Süper Tepegöz ve Huysuz kapışacaklar kardeşim, arenaya gittiler.
Ne? Süper Tepegöz huysuz mu kapışacak? Süper Tepegöz huysuz. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Biz kapışmak istiyoruz.
Evet, biz kapışacağız.
Ama siz kardeştiniz. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Kardeşler savaşır mı?
Savaşmayı huysuz seçti. Ben savaşmak istemiyorum.
Ben savaşmak istiyorum. Tepegöz'ü öldüreceğim.
Huysuz neden böyle söylüyorsun?
Çünkü köyümde süper kahraman istemiyorum. Süper kahramanları sevmem. Tepegöz'ü süper kahraman olduğu için onu köyde istemiyorum. Gitsin.
Asıl ben seni istemiyorum huysuz.
Eğer Süper Tepegöz köyden gitmezse bütün köyü yıkarım. Bütün herkesi öldürürüm.
Huysuz sen ne dediğini zannediyorsun? Kendine gel huysuz. Sen bu köyü ne koruyordun? Hani hep bizimleydin? Hani hep insanlarla birlikteydin? Neden böyle oldun şimdi? Sen bir de Tepegöz'le kardeşsiniz. Bırak süper kahraman olsun. Hem süper kahraman olması daha iyi oldu. Köyde suç oranı azaldı.
Köyümüzün süper kahramana ihtiyacı yok. Ben köyü tek tek korurum. Ama süper kahraman istemiyorum.
Bak huysuz, beni iyi dinle, tamam mı? Savaşmanıza hiç gerek yok cidden bak. Bu köyü herkes yeter. Sana da yeter, Süper Tepegöz'e de yeter, bana da yeter, Arda'ya da, köylülere de, herkes yeter. O yüzden savaşmaya gerek yok. Eğer savaşmaya kalkışırsanız bu sefer düşmanlarımız çok mutlu olur. O yüzden savaşmayın lütfen.
Yeter artık Gürol. Boş tatava yapma. Git buradan.
Gitmezsen seni de öldürmek zorunda kalacağım.
Ana şuna bak la, huysuz'a bak sen, neymiş beni öldürecekmiş. Hadi gel bakayım, sıkıyorsa öldürsene. Ne oldu huysuz, korktun mu?
Aa! Gürol, beni çok sinirlendiriyorsun.
Kardeşim sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ne oldu ki kardeşim?
Ya birader saçmalama oğlum, bak huysuz seni öldürecek yoksa.
Tamam kardeşim ya, tamam. Hadi gel bakalım de Süper Tepegöz'le konuşalım.
Birader bunlar neden böyle kavga etmiş?
Kardeşim hiç sorma ya, köyü paylaşamıyorlar. Huysuz kardeşim süper kahraman istemiyormuş köyde. Tepegöz'de süper kahraman olduğu için kardeşim o yüzden kapışacaklarmış.
İşe bak ya. Ey kardeşim kapışmasalar olmuyor mu?
Hayır birader, olmuyor işte. Eğer ben de onun dedim birader, eğer gitmezsen dedi seni öldürürüm dedi.
Vay sen şuna bak ya.
Evet birader, gidelim de Süper Tepegöz'le konuşalım bakalım o ne diyecek. Süper Tepegöz merhaba.
Merhaba Gürol.
Merhaba Süper Tepegöz. Seninle bir konu konuşmaya geldim. Bak daha demin huysuzun yanından geldim, tamam mı? Yani ben diyorum ki savaşmaya hiç gerek yok. Aynısını ona da söyledim. Bu köy bizim hepimize yeter. Sana da yeter, huysuza da yeter, bana da, Arda'ya da, köylülere de, hayvanlara da. O yüzden yani savaşmaya hiç gerek yok. Boş boşuna savaşmayın ya. Siz ikiniz kardeşsiniz Süper Tepegöz. Ya daha düne kadar birbirinize sarılıyordunuz. Sen şimdi süper kahraman oldun diye huysuz sana kızmış. Sen de huysuzla düzgün bir şekilde konuşsan olmuyor mu? Yani konuşarak belki bir şeyler halledebilirsiniz. Yani savaşa gerek kalmaz. Eğer siz savaşırsanız bütün köylüler çok üzülecek. Bütün herkesin güveni size karşı kırılacak. O yüzden yani diyorum ki savaşmayın lütfen, beni dinleyin bak Süper Tepegöz. Huysuz beni anlamıyor, bari sen anla.
Ben seni anlıyorum ama huysuz benimle savaşmak istiyor. Onunla çok konuştum ama o anlamıyor. Çünkü o yaşlı ve bunak. Eğer ben onu öldürmezsem o beni öldürecekmiş. O yüzden savaşacağız. O yüzden Gürol bizim işimize karışma.
Öf be, iyi tamam, ne atıyorsanız yiyin. Allah Allah, birbirinizi öldürün, hiç de karışmıyorum valla.
Kardeşim yapacak bir şey yok. Şimdi onları kapıştırmamız lazım.
Evet kardeşim, yapacak bir şey yok, maalesef ki kapışacaklarmış. Aman bana ne, kapışıyorlarsa kapışsınlar. Ben birader Süper Tepegöz ordusunu seçiyorum.
Ben de kardeşim huysuz ordusunu seçiyorum.
O zaman şöyle Süper Tepegöz ordusu sandığını açayım şöyle. Tamamdır o zaman. Hadi bakalım Süper Tepegöz, senin ordunu ben düzenleyeceğim.
Tamamdır Gürol, sana güveniyorum.
Tabii ki de bana güveneceksin Süper Tepegöz. Başka kime güveneceksin, Allah Allah, işe bak sen. Hadi bakalım şöyle orduları düzenleyelim bakalım. Yani sana söylediğim gibi Süper Tepegöz, aslında hiç savaşmaya gerek yok da. Ama siz nasıl istiyorsanız öyle yapın valla. Ama ben size söyleyeyim yani köylerin size olan güveni kırılacak, haberiniz olsun yani, itibarınız sarsılacak. Kardeş kardeşe savaşır mı ya?
Ben söylediğim gibi ben süper kahraman olmaktan vazgeçmeyeceğim. Huysuz benimle savaşmak istiyorsa savaşırım. Ben korkak değilim.
İyi tamam, yani siz ne yapıyorsanız yapın artık, dediğim gibi ben size bıraktım. O zaman şöyle ben senin ordunu şöyle düzenleyeyim. Ondan sonra iş işten çıkar valla, ben sana söyleyeyim Süper Tepegöz, ne yapıyorsanız yaparsınız. Şöyle bakalım ordunu düzenleyeyim senin. Birader sen ne yapıyorsun?
Kardeşim ben de düzenliyorum.
Tamamdır kardeşim o zaman. Benim de çok az kaldı. Şöyle Süper Tepegöz ordusunu şöyle sırayla koyuyorum kardeşim. Özenle koyuyorum. Şöyle şuraya da koyalım bakalım. Şuraya da koyalım. Şuraya da. Şuraya da. Hop hop.
Kardeşim ben ordumu düzenledim, benim ordum bitti.
Ha, tamamdır kardeşim, benim de ordum bitti.
Bu duvar bir açılsın, gününüzü göstereceğiz süper tepegöz ordusu.
Duvar açılınca kim kime gösteriyormuş göreceğiz bakalım huysuzlar. Biz sizden daha güçlüyüz. Siz bunaksınız ve yaşlısınız.
Yaşlıyız ama daha çok tecrübeliyiz. Siz daha dünkü çocuklarsınız, bebeksiniz daha. <laughs>
Oo, biz bebek değiliz.
Kardeşim görmüş olduğun gibi iyice ortalık kızıştı valla.
Evet vallahi kardeşim, hadi bakalım şu ortadaki duvarı indirelim de kapışsınlar.
O zaman ortadaki duvarı indiriyorum. 3, 2, 1 ve 0. Evet, duvarı indirdik. Şu anda Tepegöz ordusu ile huysuz ordusu kapışıyor.
Oo, gelin bakalım buraya süper kahramanlar, işinizi bitireceğiz.
Sizin işinizi bitireceğiz bunak huysuz ordusu.
Bakalım bunak mıyız göstereceğim size.
Aha şu anda deli gibi kapışıyorlar, bakalım acaba kim kazanacak? Şu anda kıran kırana bir mücadele var. Baş başa kapışıyorlar şu anda. Deli gibi kapışıyorlar hem de. Bir tane huysuz da bir tane Tepegöz kapışıyor.
İşinizi bitireceğiz Tepegöz ordusu.
Göreceğiz bakalım huysuz ordusu, siz yaşlısınız.
Aa, hadi bakalım kazanacağız bu savaşı beyler.
Bakalım acaba bu savaşı kim kazanacak? Aha herhalde huysuzlar kazanıyor gibi.
Hadi bakalım kazanıyoruz çocuklar, kazanıyoruz.
Hayır olamaz, bu maçı kaybedemeyiz. Aa!
Lanet olsun, huysuz ordusu kazanıyor galiba. Huysuz ordusu kazanıyor gibi. Evet, huysuz ordusu kazanıyor. Tepegöz ordusu çok az kalmış.
Hadi bakalım bu savaşı kazanacağız.
Hayır olamaz, ikiye tek mi bebekler sizi? Yardım edin arkadaşlarım. Geldik geldik.
Aa, lanet olsun, diğerleri nerede?
Evet şu an çok az kişi kaldılar. Çok az kişi kaldılar.
Hadi bakalım bu savaşı yeneceğiz.
Hayır olamaz. İkiye tek. Aa! Sen bizim arkadaşımızı mı öldürdün?
Hayır olamaz, yardım et arkadaşım. Geldim. Hayır olamaz, olamaz.
Hadi vurun, ölüyor.
Hayır öldüremezsiniz. Hayır. Aa, savaş kazanacağız.
Kardeşim görmüş olduğun gibi huysuz ordusu kazandı. Hem de çok büyük bir farkla kazandı. Sizi tebrik ederim huysuz ordusu.
Teşekkür ederiz Gürol.
Ne demek, ne demek?
Biz bu savaşı kazanacağımızı söylemiştik. Ne kadar yaşlı olsak da o kadar tecrübeliyiz. Her zaman bu savaşı biz kazanırız. Köyümüzde süper kahraman olmasına izin vermeyeceğiz. Sadece huysuzlar olacak ve her daim biz olacağız.
Gel bakalım kardeşim, acaba ödül sandığında ne varmış? Şöyle açıyorum. Hop. Bunlar da ne? Bir tane buzlu balta çıktı. Bir tane kılıç çıktı. Bir tane de huysuzun baltasından çıktı. Ve bir sürü elmasımız oldu. Al kardeşim, bu elmasların yarısı senin.
Sağ ol kardeşim.
Önemli değil birader. Hadi gel bakalım, şimdi bunları sıra geldi test etmeye. Bakalım acaba bu balta ne işe yarıyormuş?
Kardeşim onunla bana vurmayacaksın değil mi?
Bilmem, vursam mı?
Kardeşim vurma.
Neden?
Kardeşim canım acır.
Acımaz.
Acır.
Acımaz.
Acır.
Bana ne vuracağım ki?
Ya kardeşim vurma vurma.
Gel buraya kardeşim. Al bakalım. Oh kardeşim iyi misin?
Oo! Oğlum ben sana vurmadım değil mi?
Ya ne bileyim kardeşim öleceğini ya, Allah Allah.
Allah'ım yarabbim ya.
Neyse neyse kardeşim, sıra geldi ikinci kılıca. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Ya birader dalga mı geçiyorsun?
Ya.
Kardeşim onu deneme bak.
Ya kardeşim hadi lütfen lütfen.
İyi tamam bak çok acıtma, çok vurma, tamam mı?
Tamam merak etme. Şöyle bakalım. Oo kardeşim ne oldu?
Oh lan kardeşim yılbaşı çarptı. Ay yıldırım çarptı.
Yıldırım mı çarptı? Bir dakika birader. Oha! Vay canına! Kardeşim bu yıldırım kılıcı.
Oha çok iyiymiş.
Evet kardeşim, buna dokunduğumuz yerde yıldırım çarpıyor. Oha!
Oğlum ne yapıyorsun bak bana geliyor yıldırım ha.
Tamam lan tamam tamam. Şimdi sıra geldi huysuzun baltasına. Hadi bakalım birader, şimdi bunu deneyeceğiz.
Kardeşim bak dikkatli ol, çok canımı acıtır.
Tamam tamam merak etme. Hadi bakalım şöyle kardeşim deniyorum. Hop.
Oh lan oğlum dur. <laughs> Oh, kafam acıdı.
Oo, oğlum bu çok ağır bir baltaymış.
Ya kardeşim tamam yeter artık, gözünü seveyim ya.
Tamam tamam kardeşim. Peki bunlardan hangisini istiyorsun? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu?
Birader ben huysuzun baltasını istiyorum.
İyi tamam, al kardeşim bunu sen. Geriye kalanlar benim, tamam mı?
Tamamdır birader, anlaştık.
Tamamdır. İki tane çok güzel baltam ve kılıcım oldu ve 12 tane elmasım oldu. Şimdi bu 12 tane elmasla bir sürü hamburger alacağım. Evet canım alem. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizler de eğer Çalışkan ailesine katılmak istiyorsanız siz de kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak siz de Çalışkan ailesine katılmış olabilirsiniz. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şeyler gerçekleşir ve gerçek olur. Amin. Hadi bakalım canlarım benim. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla. Bak dostum solda ve sağda video var. Onlara tıkla, tamam mı? Hadi bakalım öpüyorum hepinizi. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Oyun oynamaya görüşürüz. Bye bye.